Bir saniye abi. Geliyorum. Şunu şey yapayım. Ya da başlatayım mı?
Güzel ya. Bence burası yeşillik açısından 10 numara. Şurada düzlük bir alan da var. Bence bu düzlük alan değerlendirebiliriz.
Bir bakalım.
Şu yeşillik konusunda mı burayı tercih edebiliriz diyorsunuz?
Nasıl?
Yeşillik konusunda mı burayı tercih edebiliriz diyorsun? Burada da ağaç kökleri var ama tam bir şey olur mu bilmiyorum.
Etrafı da açık.
Burası çukur. Böyle.
Aynen çukur var, olmaz ya. Yok yok, orada çok engebeli abi.
Ormanın içine girersek burası olmaz.
Burası da çok engebeli abi.
Ben
Gezelim. Dolanalım. Buralarda bir yer var.
buranın daha devamına gittim. Buranın daha devamında şey yok.
Tarlalar var ya.
Kesinlikle arabayı durdurabileceğim bir yer yok yani. Bu alan daralıyor. Çadır kurabileceğim bir alan yok yani. Kalmıyor.
Yani burada fena bir bölge değil ama.
Burası da fena değil, evet evet. Burası da fena değil.
Aa, burada çekiyor mu? Yok. Az önce şurada çekiyordu.
Burada fena değil gibi de. Şurası da fena değil aslında abi. Şurası.
Fark etmiyor. Buranın işimiz var mı? Var.
Var var, buradan inebiliriz. Hem de güzel yer var yani. Sandalye masa atar otururuz yani.
Aynen, yarın sandalye masa atılabilir. Tamam, o zaman burayı belirliyoruz. Burası daha kuru Melih.
Ha?
Burası iyi mi? Koyma yere. Ayağa kaldır. Ha, aynen. Şu ayağa kaldır. Demek istedim. Pardon, özür dilerim. Alo. Çadır kuracağız da. İyi baba. Yeni geldik. Birazcık keşif falan yaptık. Keşiften dolayı birazcık şey yaptık.
Oo, güzelmiş yeriniz ha.
Evet evet iyi. Bafra baba.
Götürdük götürdük.
Götürdük.
Getirdik.
İyi. Kurun kurun, hadi bakalım kurun.
Tamam.
Seyrediyorum ben.
Tamam abi.
<laughs> Tamam. Başladık.
Tamam kardeşim. Net yerleştiriyoruz. Şimdi kilitlere geç. Aynı şekilde. Üçüncü kademe. Efendim? Anneannem şey arıyor ya. Şey modemi taşıttır diye. Köye geçiyor ya artık. Şu anda. Olursa yapacağım. Şu anda görüntüyü bozmak istemiyorum. Burayı geçişimizi engellemek, şey yapmak istemiyorum. Yüksekten bağlı. Tamam, yüksekten bağlarız. Yaparız bir şeyler. Bu da benim.
Bir daha
<laughs> Aynen. Yeni olduğu için.
Bunu havalandırmazsak sıkıntı ya.
<laughs> Bir şey olmaz. Zaten sobayı yaktıktan sonra is kokusunu alırız.
Nereden kaçırıyoruz ya? Ha, tamam.
Ya is kokmadığım zaman rahat edemiyorum. Zaten. Bu pencereleri ütülese miydi?
Aç aç, komple aç. Ayak bastığımız yerlerde çift olacak. Yatak olduğu yerde tek olacak. Öyle düşün.
Oğlum bu diğer çadırdan
Karga burun burada mıydı? He, burada.
Neymiş?
Melih dedi ya abi abur sen yoktun, abur cuburları yiyecek kimse yok dedi. <laughs> Geçen kampta. <laughs> Artık var.
Ya yerdik de bu birazcık korktu.
Kim korktu?
Sen
Ya bırak abi Allah'ını seversen ya.
ya iki
Sen benden çok korkmadıysan ben bir şey bilmiyorum.
ben kesinlikle hiç korkmadım.
Hadi hadi.
Yer yok mu?
Doğru.
<laughs>
Arabada da yer var.
Burada olacak bir şey yok başka.
Çok gerekli.
He?
He? Gözüm çapaklanmış. Yağmur iyice hızlandı. Artık pencereleri kapatma vakti. Tamam, çuvalı örtelim. Odunlarımızı hem içeriye zaten odun yığdık. Bunlar da ıslanmasın.
Buna bir başlık yaptım, mıknatıs bağladım. Böyle bir aparat yaptık. Böyle duracağız.
Evet, devam.
Harika.
Mi? Tamam. Tamam. Bas tuşlarımıza. Evet.
Tek tek kapatamıyor musun?
Harika.
Bir saniye abi. Geliyorum. Şunu şey yapayım. Ya da başlatayım mı?
Oo, suyum da kaynamak üzere. Birer kahve. İki hoş beş.
Aman aman. Evet.
Ya da seni çekeyim. Evet ustam, balık var mı? Sen de o bak.
Abi artık videoyu bitirsem mi?
Maalesef burası da gelen piknikçilerin bıraktığı rezaletlerle dolu. Yani gerçekten yazık arkadaşlar. Şuraları bir daha bulamayacaksınız. Abi çok reklam yapacak ya.
Sen
Ben çekmiyorum.
Şunu şöyle şöyle yapıp kapatınca açılıyor. Sen şimdi oraya geçtin ya.
Ya bırak ya.
Şebeke bozdun abi. Abi bırak Allah'ını seversen ya. Şebekesini bozdun cihazın. Bak devam ediyor maç. O penaltıdan atmışlar bir tane.
Kendi kalesine atmış.
Şey mi? Trabzon mu?
He?
Hayır. Evet, Tayland.